Arkadaşlar bakın burada bu sansar mı? Bu nedir bu? Bu gece bu sabah kalktığımızda köpekler boğmuştu bunu. Çok değişik bir hayvan ya. İsmini tam olarak bilmiyorum da. Bakın. Pençeleri ne kadar uzun. Sabah kalktığımızda köpekler önünde durmuşlar. Biz dedik nedir acaba? Baktık. Bunu boğmuşlar. Kaç gündür köylülerin <clears throat> tavukları günden güne yiyordu herhalde bu. Millet bayağı diyordu sansar falan. Demek ki buymuş yiyen. Bayağı da büyük ya. Karabaş, Karabaş. Karabaş'ta kan yok ama diğer köpeklerde kan var. Ondan da yüzleri falan kan olmuş. Yazık olmuş hayvana ya. Sabah babamla <clears throat> köpekleri gördük dedik. Dedim bunlar birbirini tutmuşlar. Sonra bir baktım köpekler birbirini tutmamış ama yüzlerinde kan var. Bu bizim Yeriş'le o dişi köpeğimiz. İkisinin yüzünde kan vardı. Allah Allah dedim. Sonra bir baktım gittim dişi köpeğin yanına, önünde bu vardı. Öldürmüş, yanında bekliyordu. Bunun ismi acaba bu porsu muydu neydi? Bu porsu diyorlar herhalde buna da ya. Bu sansar değil ya. İşte bu denk gelmiş herhalde. Bu denk gelmiş. Tırnakları çok uzun ya. Başı kaldır. Bakın arkadaşlar başında hala kan var. Yerişin. Gece o porsuğu boğmuşlar ya. Bak şuralarında kan var. Hatta dudağı da bile yırtılmış diğer taraftaki. Bu taraf değil de diğer tarafı. Bu taraf mı bak. Oo, burasını yırtmış, görüyor musunuz? Bak. Burasını tutmuş ha. Ha, orayı yırtmış. Aha, acıttık. Ha işte.
Dişi de bizim dişi köpeğimiz o da. Buyla dişi köpeğimiz boğmuşlar işte. İkisinde kan vardı, diğerlerinde yoktu. Biri arka bacağından tutmuş, biri ön bacağından ama o, o da güçlü bir hayvan ya. Bunu köpekler çabuk çabuk boğamazlar yani. Sabah köylüler gelip baktı yani. Millet şaşırdı dedi, bunu köpekler boğamaz ama. Vallahi de köpekler boğmuş. Çünkü ayak, ön ayak tırnakları çok uzun. Böyle bak şu kadar. Ee, dişleri çok sivri. Nasıl yapmışlarsa artık boğmuşlar ikisi birlikte. Tutmuş boğmuş. Yorulmuş yeşil akşamdan aferin yer sana. Yeriş. Bu yaşında bile hayvan hala koyunlara geliyor. Ama on iki yaşında. Ağzında doğru düzgün diş kalmamış. Aha, Allah bizim küçük. Bizim köpeğimiz oraya gitti. Şimdi ondan köpeği onu tutacak ha. Aha. Ha vallahi peşlediler. <laughs> Tek başına onlar üç dört taneler. Gördünüz mü? Bizim Yeriş de gitti oraya. <laughs> Charlie de benim yanımda. Gel gel gel. Yeriş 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 yeriş. Çur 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 çur. Gel gel gel. Heh. Bizimkiler döndüler. Gel gel gel. Bu da bugün yavrularını bırakıp koyuna geldi. Artık yavruları biraz büyüdü. Kendiliğinden geldi. Ben yavruların yanında bırakmak istedim ama durmadı orada. Gelmek istedi.
Heh, bizim köpekler yine gittiler bak. Boğuşmasınlar da çünkü ikisi de koyun köpeği. Koyun köpekleri yaralanınca sonra sürüden geri kalıyorlar. Ah bak yine gitti o. Hep ortalık karıştırıyor ha. Ha durdu yine döndü onlar. Aa, baba. Bu da bizim yan köyün koyunları. Ha. Onlar <laughs> onlar gelince bizimkiler dönüyorlar. Onlar dört taneler çünkü. Orada iki tane dişi var. İki tane erkek köpek var. Bizde bir tane dişi, iki tane erkek. Aslında birbirlerini görmüşlerdir ama bu orta... yine de işte sen benim alanıma girdin. O diyor sen benim alanıma girdin. Alan mücadelesi işte, alanını koruyorlar hepsi. Gel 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 gel. Gel gel. Hah, döndüler. Ev ne girin o?
Ey sor geveze nine. Geveze ne kadar da.
He. Gel gel.
Ya gel. O vakten çay bidine arkadaş ya.
Hakikaten burası aftı ne ya?
Ya vallahi ya memleket çone ya.
Navi bir bölge aftı ne?
Boşuna ne gudna aftena da.
He.
Ya çay.
Oo, değil mi? Kam jiyat ya?
Gel terim.
Bakın bu koç babasına karşı savaşıyor. Bakın arkadaşlar, o boynuzlu olan bugün yeni katıldı koyunlara. Kaç defa ayırdım. Ama bir türlü birbirinin yakasını bırakmadılar. Ben de ne haliniz varsa görün dedim. Bak. Biraz duruyorlar, yine kavga ediyorlar. Biraz durup yine kavga ediyorlar. <laughs> Nasıl da kalktılar. Hazır olda bekliyorlar. Aferin size. Günler rüzgar geliyor baya. Hava sıcak ama rüzgarın şiddeti fazla.
Hele bunlara bunlara ya. Gidik. Gidik. Ayrılmıyorlar da ya. Hiç ikisi de pes etmiyor. Bunlar çok inatçı keçiler çıktılar. Ee, boynuzsuz olan biraz üstünlük sağ- sağladı. Yani boynuzları var ama yine de bu boynuzsuz olan üstünlük sağlamış gibi duruyor. O keçi de yeni katıldı. O da hepsi kavga zaten onun için. O da ikisini birbirine düşürdü. Şimdi karşıdan onları izliyor. Aynı insanlarda olduğu gibi arkadaşlar. Hı. Oradan izliyor onlar artık. O yenileceğini anladı.